Merhabalar arkadaşlar, Hayalist Mühendis kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sağ taraftaki örnek şekli çizeceğiz. İlk başta eksen çizgisiyle başlayacağım. Şuradaki eksen çizgisinin uzunluğu yetmiş beş milimetreymiş. Line'a tıklıyorum. Eksen çizgim seçili gördüğünüz gibi. yetmiş beş yazıyorum ve tab'a tıklayıp yüz otuz beş yazıyorum. Daha sonra çıkıyorum. Circle komutuma geliyorum. Bu çizginin başlangıcında ve bitişinde gördüğünüz gibi daireler varmış. Dairelerimizin yarıçapı yirmiymiş. Enter yazıp tekrar geliyorum. yirmi yazıyorum. Daha sonra dairelerimizi birleştireceğiz. Line'a geliyorum. Şuradan tutuyorum ve tanjant noktasından şu şekilde tutarak birleştiriyoruz. Daha sonrasında trim komutuna gelip şuraları trimliyorum. Şurayı da trimleyelim. Şuraları kalın çizgi yapalım. Tıkladıktan sonra gelip kalın çizgi seçiyoruz bu şekilde. Daha sonrasında arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bu çizginin devamında yüz elli milimetre gittiğimizde dairelerin merkezine geliyoruz şuradaki. Hemen line'a tıklıyorum. Buraya gelip yüz elli yazıyorum. Tab yapıp yüz otuz beş derece yazıyorum. Ve bu noktamız dairelerimizin merkezi oluyor. En küçük dairemizin yarıçapı yirmi iki. Ondan bir büyük olan dairemizin yarıçapı kırk iki. Ve diğer dairemizin de yarıçapı altmışmış. Bunları çizdikten sonra şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane daha daire var. Bu dairenin de merkezi burada yer alıyor. Şurada yani. Bu dairenin de yarıçapı yüz kırkmış. Circle komutuma geliyorum. yüz kırk yazıyorum. Enter diyorum. Daha sonrasında şu çizgimizi, eksen çizgimizi uzatacağız. Bunu extend komutuyla yapabiliriz. Bildiğiniz üzere extend komutu önündeki çizgiye kadar çizgiyi uzatıyor bu şekilde. Daha sonra E S C yapıp çıkıyorum. Bu çizgi arkadaşlar bizim şuradaki dairelerimizin merkezi oldu. Ve şunla bu çizgiyle kırk iki derecelik açı yapan şuradaki çizgi, bu da diğer dairelerin merkezi oluyor. Şimdi kırk iki derecelik çizgiyi oluşturacağız. Şuraya pardon. Line'a geliyorum tekrar. Daha sonra merkezime geliyorum. Şöyle tıklıyorum. Pardon, çıktı yine. Line'a tıklayıp şu şekilde merkez noktama gelip sağ tarafa doğru çekiyorum. Şu daireyi kessin yani. Bu çizdiğimiz çizgi. Daha sonrasında yüz otuz beş derece zaten normal çizgimizde. Eksen çizgimiz yani bir de kırk iki derecelik açı yapıyormuş onunla. Yani yüz otuz beş artı kırk ikiden yüz yetmiş yedi olacaktı.
Açıyı yazacağıma yanlışlıkla çizgimizin uzunluğunu yazdım. Tekrar merkez noktama geliyorum. Daireyi geçiyorum. Tab'a tıklıyorum. yüz yetmiş yedi yazıp Enter yazdığımda bu şekilde çizgimizi oluşturuyoruz. Ve arasındaki açıyı da şu şekilde bakabiliriz. Gördüğünüz gibi kırk iki derece. Daha sonrasında dairelerimizi çizelim. Circle komutuma geliyorum. on beş yarıçapında küçük dairem varmış. Büyük dairemin de yarıçapı otuzmuş. Daha sonrasında buradan gelip tekrar çizebiliriz ama ben copy komutuyla bu şekilde kopyalıyorum. İki dairemi ve merkezine tutarak şu şekilde buraya getiriyorum. Daha sonrasında arkadaşlar şuradaki çizgileri oluşturacağız. Bu çizgileri nasıl oluşturuyorduk? Offset komutumuza geliyoruz. Enter diyorum. Şu çizgiyi seçiyorum. Daha sonra yukarı şu şekilde yapıyoruz. Ama şurası değmediğine göre büyük ihtimalle biz bunun merkezini yanlış koyduk. Ben de orta mod açık olduğundan dolayı, dik götürdüğünden dolayı sıkıntı olabiliyordu bazen. Hemen tekrar copy komutuma geliyorum. Şu şekilde seçiyorum. Merkezinden tutuyorum. Ve şu şuraya tıklıyorum. Şu anda oldu. Daha sonrasında offset komutuma tekrar geliyorum. Enter diyorum. Şu ortadaki çizgiyi seçiyorum ve alt tarafa çakıştırıyorum. Şu ortadaki düzlüğü yapmak için, yani şu birleştirmeyi yapmak için de şuradakine tıklıyorum. Yine aynı şekilde üst ve tekrar geleyim. Şu şekilde alta gelerek tıklayarak çakıştırarak oluşturuyoruz. Şimdi trim komutuma geliyorum. Şu şekilde trimliyorum burayı. Bu tarafı da bu şekilde trimliyorum. Şurayı da trimleyelim. Daha sonrasında şuradaki çizgilere şunları direkt hepsini kalın çizgi yapalım. Bizim için daha kolay olur. Sonra şu çizgiyi sadece eksen çizgisi yapacağız. Geri kalanı kalın çizgi olarak kalacak ve trimleyelim. Şu an yanlış oldu. Trim komutuma tekrar geliyorum. Bu şekilde trimliyoruz. Trimlememiz bitti. Şu çizgi, şu dairelere de hemen kalın çizgi yapalım. Dairelere de kalın çizgi yaptıktan sonra şurada gördüğünüz gibi elli altı yarıçapında radyüsü var. Hemen onu yapalım.
Tantan radyüs komutuma geliyorum. Şurayı seçiyorum ve burayı seçiyorum. elli altı yazıyorum. Bu şekilde oluşturuyoruz. Kalın çizgi yapalım bunu da. E S C deyip çıktığımızda tekrar geri eksen çizgisi olur. O yüzden tekrar kalın çizgi yapıyorum. Trim komutuma tıklıyorum ve şu şekilde şurayı yapıyoruz. Daha sonrasında aşağıda da bir radyüs var gördüğünüz gibi ama onun öncesinde aşağıda daire var. Şu dairemizi çizmedik. Hemen bu dairemizi çizelim. Bu dairemizin merkezi ile dairelerimizin merkezi ile şu alttaki dairemizin merkezi arasında dikeyde yüz on dört milimetre varmış. yüz on dört yazıyorum. Enter diyorum. Yatayda da x ekseninde de sol tarafa doğru on beş milimetre varmış. Daha sonra daire komutumu alıyorum. Küçük olan dairemin yarıçapı on sekizmiş. Büyük olan dairemin yarıçapı da elli altıymış. Bu şekilde oluşturduktan sonra hemen tantan radyüs komutuma geliyorum tekrar. Şuraya tıklıyorum. Buraya tıklayıp altmış diyorum. Enter diyorum. Daha sonra tekrar trim komutuma geliyorum. Ve şu şekilde trimliyorum. Şurayı da trimleyelim. Şuraları da trimleyelim. Daha sonra şurada da bir trim varmış arkadaşlar. Bunun da yarıçapı altmışmış yine. Tekrar trim komutuma gelip şurayı trimliyorum. Ve en son burası kaldı. Buradan direkt bir çizgi çekip şu noktasından tutuyorum. Ve tanjant noktasına tutuyorum gördüğünüz gibi. Ve bitirdiğimde trim deyip şurayı trimliyorum. Şurayı trimlememişiz. Burayı da trimledikten sonra şu ve şu çizgimizi de silelim. Bu şekilde şeklimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Hemen eksen çizgilerimizi de silerek daha hoş bir görüntü elde edebiliriz ve çizgilerimizi kalınlaştırarak. Şurada bir nokta kalmış. Delete deyip bunu da sildik. Daha sonra çizgilerimizi kalınlaştırdık. Şu şekilde de oluşturmuş olduk şeklimizi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.